To Die oyunumuza hoş geldiniz abi. Bugün Amele'yle devam abi. Şuradan taş kır. Hadi taş kır Amele, taş kır. Heh. Kanka nereye gideceğiz oğlum? Ha, tamam, M haritayı açma kanka.
Gel ev var.
Kanka ev sıkıntı ya.
Gel keseriz.
Sopa mopa yapan bari.
Sende meşale yok mu? Sende meşale yok mu oğlum?
Var kanka, meşale vurmuyor. Çok fazla vurmuyor.
Vurmuyor tabii.
Vallahi fazla vurmuyor. 6-7 kere vurman lazım. Gel kanka hadi gir. Etinden korkanın kemiğini. Ben şuradan kanka bir tahta sopa üreteyim. Sana da üreteyim mi? Sen üretirsin kendini.
Ben üretirim.
Gel kanka gir eve. Gel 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 gel. İlk evimizi lootlayalım abi. Buranın kapısı nerede?
Neredesin? Neredesin?
Ben vallahi buradan bir yere girdim.
O gel.
Bir yerlerden hasar yedim. Aa, bunlar vuruyor.
Gel. Gel.
Bunlar vuruyor. Kanka. Vur. Vur kanka. Vur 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 vur. Ben yarısını temizledim kanka sen yokken. Sen sunucuya bağlanırken. Üst kattaydı kanka zombiler. Gel. Gel kanka. Drop'u almadım buranın.
Ah. Bir şeyler oluyor.
Kanka tepedeler. Evet. Evet. Ananı. Kanka ben her yere vuruyorum. İbo beni sattın. Beni sattın.
<laughs> Ben satmadım. Buradayım.
Kanka ölüyorum ben. Vallahi öldüm. Vallahi öldüm.
<laughs> Oha şey.
Abi oyun başlayalı 5 dakika olmadı. Şunu dön. Kardeşim sen hayırdır bana vuruyorsun ha? Ha? Gel buraya. Dayan kardeşim, geliyorum. Şunu öldüreyim. Oğlum zombiler çok vuruyor. Bayağı vuruyorlar. Ama seni.
Lan 5 canım var ya. Öldüm ben.
<laughs> Daha dur kardeşim, 5 dakika olmadı ya.
Attım elleme.
5 dakika olmadı daha ya. Allah Allah. Görüyorsunuz abi, oyun birazcık zorlu modda. İbo 5 dakika olmadan öldü. Gidiyor 5 dakika olmadan öldü abi. Evet. En sevdiğim şey İbo ölüyken loot atmak.
Hmm.
Evet o. Kanka pro çıktı, güzel içeriz. Mermi çıktı. Silahımız yok.
<laughs> Silah yok ya.
Silah yok. Lan önceki sunucuda ne güzel kanka. Mermiler diz boyuydu kanka.
Abi her şeyimiz vardı.
<laughs> Her şey vardı. Tamam kanka, burayı bitirdik. Abi şimdi birazcık biz şöyle yayıncı farmı atalım. Şöyle ağaçları gram. Kanka tüccar falan bulmamız lazım bizim. Ha, tüccar için şey, bunları tamamlamamız lazım herhalde.
İlk görevleri yapmamız lazım.
Ne diyor? Zırh üretmek için bitki lifleri ve tahta kullan. Şuradan bitki lifi toplayalım abi o zaman biraz.
Görev başladı. Ha, bir şeyler diyor. Kanka buradan tüccara git diyor. İbo'yu bekleyelim, tüccara gidelim abi. Burada videoyu kesiyorum. Bakalım ne diyormuş.
Wipe that smirk off your face.
Oo, taş kürek veriyormuş kardeşimize.
Doing one job doesn't make us pals.
Hiç özel işin var mı? Ver kanka.
I'm gonna make you.
Ver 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 ver.
What are you standing there for?
Küreği boşuna vermemiştir bu.
Take a look. But don't expect me to. I'd go broke with more customers like you.
Envanterine boşuna girdik. Ne diyor oğlum bu adam ya? Şimdi şunu al kanka.
Bunun şeylerini lootla kanka.
Burada lootlanacak bir yer vardır ha.
Lootlanacak yerleri var ya.
Aynen.
Dışarıda oluyor genelde.
Buralarda da oluyordu. Bu bize sövendi değil mi kanka? Yanlış hatırlamıyorum ben.
Aynen aynen.
Söven tüccar. Tamam, bildim bunu. Orhan evladı. Ne varmış burada? Kanka 29 tane dövme demir çıktı.
Güzel.
<laughs> Ağırlaştım bir amına koyayım. Kanka demirci dünyasını ben mi okuyayım?
Ben de var. Olabilir, oku.
Kanka vatanı bile hayırlı olsun kanka. Ben tüfeğimi buldum.
Hadi ya. Nasıl buldun oğlum hemen?
Mermim de var kanka.
Oha.
<laughs>
Nereden buldun oğlum tüfeği?
Arabadan çıktı kanka. Bunlar bir şey satmıyor, tamam. Bak kardeşim gel. Gel kardeşim.
<laughs> Gel.
<laughs>
Ne okuyacaksın sen? Demirci okuyacak mı?
Sen oku kanka bence bunları.
Al.
Sen bunları geç yapıyordun ya.
Yok.
Tamam at kanka.
Atölyenin demir çalışması. Aa, bu benim. Bunlar benim demirci ocakları.
Çalışma istasyonu. Ben okudum bile kanka onu.
Mızrakçı da benim. Tamam, bundan sonra okuma, bana ver.
Oha kanka zombiler harbi güçlü, kafadan tek yemedi. Oba. Hemen şu arabayı bir lootlayalım.
Aracılıkla.
Lootla lootla lootla. Ver. Of. Onların kiti. Bunlar çok lazım olacak ileride abi.
Evet.
Bu evi biz lootluyoruz abi.
Güzel.
Bu ev artık bizim evimiz. Bu ev artık bizim. Dışarıda havuzumuz da var abi. Kanka zombiler var dışarıda bu.
Var.
Hop. Hop.
Ben ölüyorum.
Gel kardeşim. Kanka ben bir tane zombi öldüremiyorum şu an. Oğlum dayanıklık yok. Ben dayanıklığa vermem lazım kanka ya.
La öl lan. Yerden bitmeye bak ya. Öl.
Ölmedim daha.
Öldü la.
Kanka boya şişesi varmış. Kısa demir boru falan.
Burayı çok karıştırmayın. Bura güzel. Atölye gibi yapmış adam.
Güzel. Burası çalışma istasyonu yerimiz olur kanka bizim. Burada üretim yaparız.
Bazı yerlerini temizleyeceğiz mesela. Nereye? Mesela şu tahta boş.
Aynen.
Ben şu tahtayı temizleyeyim.
Ben evin içine girdim kanka.
Dur oğlum, girme tek başına. Şurayı bir halledek.
Kanka benim canım yok. Bu şeyini fark ettim. Acıkmışlar.
Gel.
Hı.
Sargı bezi dönsem mi?
Oo, bok var bok olmaz.
Dönmeyeceğim. Ne yapıyorsun oğlum? Gel gel.
Kır kanka bu kötü duran şeyleri. Onları elleme, onlar güzel duruyor.
Bunlar güzel. Bunlar güzel kanka. Bunlar güzel. Bu ev artık bizim.
Sanki biz yarrağı yiyeceğiz gibi.
Tüccara da yakın kanka.
Sanki yarrağı yiyeceğiz. Çok kötü.
Yok kanka.
Aha burada.
Kanka şunu da kırma. Bu şey güzel gözüküyor.
Aha. Evet.
Gel kanka.
Bal var mı ya sende? Ben <laughs> pek yok 60.
Yok kanka. Bekle bakacağım.
Aa 3 oldu.
Bal yok. Bal maalesef yok. Kanka ben dayanıklığa veriyorum İbo. Birimizin yakın dövüşçü olması lazım ya.
Ver ya. Hı.
Kanka dur bekle. 2 dakika sen de var gel. Nereden de bu beceriler? Dayanma. Aynen. Buradan ne veriyorduk abi? Buradan hangisiydi o ya?
Evin dışında.
Dövüşçü müydü? Dayanmaydı bu. Hayır bu değil. Ne bu?
Sıra kısası. Ne diyor oğlum? Sıra kısası ne?
Pummel Paint mi?
Maybe gel lan.
Geliyorum dur. Azıcık bekle. Bir tane yük katırı verdim. 69'un madenci verdim. Kuvvete şuradan ver. Kuvvete veriyorum. Kuvvet ve dayanıklık bende. Neredesin?
Gel. Bu ne? Bu ne oğlum? Lan normal kasaymış ama bunun <laughs> burada ne işi var oğlum?
Bu ne yapıyor oğlum burada? Gömmüş kanka.
Kıralım mı? Kıralım mı bunu?
Kalsın ya orada. Gel eve girdim ben.
Bir tane şey bulunca kırarız.
Canım az ama. Canım az, gelmen lazım bana. Ocağın güzel kanka bu arada yani. Ben diyeyim ocağın güzel kanka. Oo evin içi güzel ya. İbocan.
İyidir iyi. Yapmaya bak.
Kanka kitaplar ne çıkmış? Zırh üretme benim. Muş da benim.
Tamam.
Tuzak üretme senin olsun. Ya da tuzak üretme de benim olsun kanka.
Tamam. Ay televizyon vardı.
Üst kata çıkıyorum ben.
Yanlışlıkla televizyon kırıyordum.
Üst kata çıktım kanka ben. Gel kardeşim buraya.
Üst kat sıkıntılı ama haberin olsun.
Gel buraya kardeşim. Of, beynini yardık kanka bunun. Kapı açılmıyor mu ya? Dur kanka.
Oğlum bana niye vuruyorsun?
Oğlum birbirimize vurma kapalı.
Nerede?
Yoksa kanka şu ana kadar ben seni 20 kere öldürdüm.
<laughs>
Öl artık öl.
Öldü. Gel.
Tamam kanka loot'a ben çöktüm kanka buna. <laughs> Kanka.
Çök. Ne çıktı?
<laughs> Kanka birazdan gösteririm kanka.
Oy, 3000 mermi çıktı.
<clears throat> Kanka bunu ben okuyayım. Şimdi kanka.
Kanka şu çıktı ya.
Ne var? O ne? Oğlum bu ne kanka? Bu oyun oynanmaz oğlum, bu ne?
Al kanka.
Oğlum çok hızlı geliştik. Bu kadar olmaması lazım amına koyayım.
Oğlum hızlı gelişmedik lan, bunlar <laughs> bir seviye tabanca kanka. En kötü tabanca lan. Oğlum zombiler çok güçlü kanka. Vermesi <laughs> lazım oyunun. O tencere falan çıktı.
Anam zombi var Melih gel.
Geldim kanka.
Vuruyorum.
Geldim kanka. Sakin, relax.
Camı kırdı ya.
Oo, bu televizyonu sakın elleme kanka. Bu televizyonu sakın elleme kanka.
<laughs> Bu şey de güzel duruyor.
Bu benim.
Justice bu da dursun.
Benim burası gizli odam kanka. Hatta yatakları buraya atam kanka. Atamıyoruz mu?
Alana el koyma bloğumuz yok. O yüzden. Yapıyorum bunu.
Üretelim kanka. Allah'ına. Ha, taşım yok, sen üretmen lazım.
Ben yaptım. Yaptım ben.
Bekle, her yeri lootladık mı bakalım, ondan sonra burayı şey yapamıyoruz ya. Balkonu da var abi, güzel. Yeni evimiz hayırlı olsun.
Oluşturdum kanka.
Yatağımı atayım kanka ben şuraya. Atamıyorum. Attım.
Ben de.
Yatağın yerini sonra düzenleriz. Evin birazcık böyle çeki düzene ihtiyacı var. Evet biliyorum, farkındayız. Böyle şeyler olabilir. Şuraları kır mesela. Ha, mesela lootlamamış. Lootlamadığımız neler varmış. Kanka şuraya bir sandık atalım. Tüccarın görevini yapalım. Sandık yerini nereye yapalım biliyor musun?
Ben attım üst tarafa.
Kanka buraya sandık yeri yapalım bak.
Tamam, at bir tane sandık. Tıp günlüğünü sen mi okuyacaksın?
Sen oku kanka onu, sen oku. Şimdi şuraya bir tane tahta sandık. Depolama mıydı neydi ha? Bundan bir 4 tane üret. Gel kanka üstündekileri at buraya. Kanka şimdiden şey yapalım da sonradan sıkıntı olmasın. Loot'tan geldiğimiz eşyaları mesela ilk önce direkt buraya koyalım. En üstteki sandığı oraya koy kanka.
Mutfağı da güzel ha buranın.
Evet. Sen de alttaki sandığı at kanka. Ben şimdi üzerime gerekli olan şeyleri bir alayım. Şimdi bunu acıkırsak yeriz bunu. Bunu bir al. Bunu al.
240 tane kaldırım taşı kayası çıktı lan.
Al bunu. Ondan sonra bakalım başka. Şunu bir sırala şöyle bir güzelce bir. Şunu da al. İbo birazdan acıkır, ben bilirim onu.
<laughs>
Başka. Şunu İbo'ya yar etmeden ben şunu bir kullanayım kanka. Böyle silahınızı boyayabiliyorsunuz abi. Pembe oldu. Evet. Fazla fark etmedi biliyorum, evet. Ama iyi iyi iyi. Bu arada DP falan yükselttik. Yani fazla sıkıcı oluyor o zaman ya. Fazla zamanımız yok zaten. Abi inşallah bisiklet verir ilk görevden. Pek sanmıyorum, bu şerefsiz vermiyor da. Şansımızı deneyelim. Evet, selamünaleyküm.
I'd shake your hand, but I bet you got Dysentery, the way you smell.
Oh. Kanka çok kötü şeyler verdi. Tabanca, makinalı tüfek, boru tüfek, pompalı.
Burası
Makinalı tüfek, pompalı alıyorum kanka. Hiç iş var mı? Kanka en yakındakini alıyorum ben. Mauselli Ums. Okuyamadım da ismini.
Hey, Jerk,
Tamam.
Bunu aldım ben.
don't just stand there with your thumb up your ass.
Ben de boru tüfeği makine tüfeği aldım.
Araç maceralarını ben okuyorum.
Get the job done.
Hiç iş var mı?
Ben pompalımı aldım.
Ben de
Try anything smart and you'll get a new start.
Şunları satabiliyoruz mu? Ya bunlar lazım olacak. Bunları satmaya gerek yok. Para eden bir şey var mı? Yok, tamam.
If you don't like my food, you can always go dumpster diving.
Kanka görevler bende sol üstte gözükmüyor.
Aha bir boru makinalı tüfek çıktı bana bir level.
Ha şey yapıyorsun ya kanka, oradan alıyorsun ya. Paketin içinden ne alırsan onun silahı geliyor kanka. Önceki sunucuda böyle değildi galiba, yanlış hatırlamıyorsam mı?
Hı.
Ben de pompalı aldım.
Değil.
Pompalı mermisi falan geldi direkt mesela. Bak şuradan iyi şey çıkıyordu. İbo bunu lootlamış bile. Kanka benim göreve gidelim o zaman. Şuradan beceri var mı bakalım bir. Humble Page değil mi? Aynen. Buna verelim. Evet. Selamun aleyküm.
Bura zor Melih.
Hallederiz kardeşim. Hallederiz. Rahat da kal. Tek tek böyle. Tek tek alacağım bunları. Tek tek. Heh. Yan yana gezelim kanka. Bura ne oğlum? Önceki sunucuda böyle bir şey yoktu lan. İbo.
La bu sen misin? Ben korkuttum.
Ha benim.
Var oğlum. Vardı.
Ben hatırlamıyorum bunu. Kanka şuradan bir tane şundan yiyeyim ben.
Buranın alt kat gibi bir yeri var. Alt kat gibi bir yerinde bir sürü zombi var hatta.
Allah Allah. Tamam kanka. Alt kat yok. Nasıl da loot'u alıyor.
Değil.
Nasıl da loot'u alıyor.
<laughs> İçerideyim ben.
Nasıl da alıyor ama. Kanka biz ilk önce talihli yağmacı fullleyecektik. Ben şimdi hatırladım.
Evet. Evet.
Biz onu fullleyecektik kanka.
Gel. Buradan mı lan giriş? Gel bakayım bir.
Neredesin oğlum sen? Oraya nereden gittin?
Aa bak buradan gireriz gel. Hiç uğraşma gel.
Nereden gittin oraya? Neredesin oğlum sen?
Oğlum arka taraftayım gel.
Oğlum nereden girdin? Ben seni bulamıyorum.
Oğlum daha demin gittiğimiz yerdeyim. La gel la.
Ha ha ha. Ha bulduk kardeşim ya.
Bak burada.
Gel kardeşim.
Dikkat et. Dikkat et geliyorlar oğlum.
Kardeşim bir relax olsana.
Bak üstten atlıyorlar.
Bir relax olsana. Dur kanka. Relax ol. Sakin ol. Sakin ol kardeşim. Mermiyle hemen bir ananı sikeyim, nasıl kaçırdım ben onu?
Kemik bıçağı çıktı. Güzel. Kemik bıçağı kalsın abi. Geyik meyik vurursak. Onlar ne çıktı?
Çok bir şey çıkmadı kanka.
Kanka buranın alt katına gidecekmişiz.
Mermi çıktı. Keyif için hurdaya çıkarmayı sen okur musun? Kim okuyacak?
Ben okurum. Tamam kanka, benim görevim tamam.
Tamam, yemeği kim okuyacak? Yemeği ben okuyayım. Al keyif için hurdaya at.
Yemeği sen oku.
Al hurdaya attım. Keyif için hurda attım.
Tamam. <coughs> Yemeği sen oku.
Tamam.
Tamam kanka, tüccara geri dönebiliriz. Bunlardan çok iyi kemik falan çıkıyor bu arada. Şu şeyler, cesetler var ya. Nitrattır, çürük ettir çıkıyor yani. Onları öldür kanka.
Ah keşke otomatik koşma olsa şu oyunda.
Ah keşke ah. Onun aslında bir bug'ını falan yapabiliriz biliyor musun? Ben tüccara geçiyorum kanka.
Aa burayı kırdım.
Şuradaki evi de lootlayalım, gel gel.
Evet.
Ben yan eve geçtim. Buradaki yeşil eve geçtim.
Neredesin? O ev biraz sıkıntılı ama.
Tavuk var.
Aa!
Tavuk var. Tavuk.
Pistolü ben okuyorum kanka.
Tabancayı mı?
Tamam. Sen şeyi okursun, pompalıyı oku.
Tamam. Abi burada güçlü bir zombi sesi geliyor.
Tıp günlüğünü okuyacağım mı?
Sen o konuda.
Tamam.
Oğlum buranın kapısı nerede? Gel bu eve de girem.
Ya kardeşim.
Kaçıl kardeşim kaçıl. Buna kanka.
Dur Onu kaçırdı.
Ben tutturamıyor mu?
Nasıl kaçırdın ya?
Allah Allah.
Nasıl kaçırdın?
Vallahi kanka kaçırdım. Nasıl kaçırdım bilmiyorum, kaçırdım. Benim eller tutmuyor ya bugün. CS'de de öyle kanka, eller tutmuyor.
Vallahi tutmuyor. Aa patates.
<laughs> Tamam kanka, güzel patatesler lazım.
Tohumu. Güzel.
Kanka yılan var, yılanı bekle, bana sal.
Tamam.
Bana sal kardeşim.
Domuz var.
Tamam kanka, bekle bekle dur.
Domuz. Enişte domuz var, yardım et.
Nerede?
Kaçıyor lan. Dur
Ananı sikeyim. Oğlum çok vurdu.
Çok vardı. Gel.
Tamam kanka sal. Bekle dur. Ay ben mi keseyim? Bıçak var, bıçak var.
Aa bıçağın var mı?
Bıçağım var kardeşim. Bıçağı boşuna mı aldık?
Oh patates bu hafta.
Bir kola içeyim şöyle. Oo. Şuradaki yılanı da lootlayayım kanka. Oo.
Onu da al, onu da al. Yılanı ne ara yaptın?
Oo.
Bıçağı ne ara yaptın oğlum sen?
Bıçağı ev şeyden çıktı kanka ya. Loot'tan çıktıydı.
Oh.
Ne kadar iyi denk geldi kardeşim ya. Ananı sikeyim, ölüyorum. Köpek varmış.
Ölme. Valla şu an bir tane zombiyle savaşıyorum öyle. Hiçbir şey yapamam şu an.
Ölmedim kanka, sıkıntı yok.
Ben de öyleyim.
Ölmezsin kanka. Ben şuradan bir bandaj döneyim ya. Oo, yo, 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 öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Oo mısır tohumları.
Kardeşim gördük.
Bunlar ne?
Benim eller aslında iyi iyi iyi.
Kardeşim sen ne zaman ölürsün ama? Oğlum bu adam yok hasarı yiyor ölmüyormuş. Aynen. Abi size karanlık olmasın video, o yüzden meşaleyle gezeyim ben.
Olabilir.
Ne kadar düşünüyorum ya. Aha gizli bir loot buldum. Abi, kısa bir karanlıkta kalın. Yapacak bir şey yok. <laughs> Loot önemli abi.
O bunun loot'u nerede?
Kanka iki seviye yay buldum. Sopa üretme bende ha, haberin olsun. Yay kullanacak mısın?
Kullanırız ya.
Kullanmayız kanka. Hep böyle diyorsun. Hiç kullanmadık biz yay. Oo, demir kırıcı modu buldum bile. Gel sana bıçak atıyorum kanka. Gel sana bandaj da atıyorum kanka.
Gel kardeşim.
Bak ne bugün çok cömertim kanka. Gördün mü? Bugün çok cömertim.
Çıkar mısın ya?
Hayır çıkma. Bugün çok cömertim. Bugün hediyeleri kaptın. İyi bak, yalandan girdiğimiz evde güzel loot aldık.
<laughs>
Buraya girdik mi? Aa oğlum domuz var, gel gel gel.
Dur kanka.
Gel.
Şu an ben şey tuğla buldum. Mısır tohumlarım falan var. Burada
Pompalıyla acaba tek atar mıyım kafasından? Ölmedi. Benim pompalı ezik biraz.
benimki de ezik.
Neyse kanka. <laughs> Ben yan odadayım ya.
Nerede? Melih bir yer buldum gel.
Dur kanka geliyorum. Şuraya lootlayayım.
Yanıma gel. Bura nere? Bak tek başıma inmek istemiyorum.
Geliyorum.
Köpekler möpekler var.
Bekle dur dur. Loot atıyoruz kardeşim. Ne oldu ya? Neredesin sen? Buraya nereden geçtin oğlum sen?
Gel.
Oğlum pompalı o kadar yavaş koşuyor ki.
Bilmiyorum gel. Sadece gel.
Oğlum. <laughs> Bekle kardeşim, geliyorum kardeşim.
Oo keyif için hurda. Hurdayı sen mi okuyacaktın ben mi okuyacaktım?
Ben okuyorum.
Al. Hadi gel. Gel kanka atlayacağız.
Balkabağı tohumu.
Şarjörünü yenile. Şarjörünü yenile.
Dur. İshal olacağız.
Hı. Hı.
Ö, e, ö, e, ö, e, böyle diyor.
<laughs>
Tamam kanka, ben üstümü tamamen boşalttım. Şunu da şöyle alayım hatta. Tamam ben tamamım. Senin şeye gidelim. Göreve gidelim.
Kanka bence gitmeyelim. Yemek su ihtiyacımız çok sıkıntıya düşecek.
Ya ne yapacağız?
Evde biraz zaman geçirmemiz lazım.
Tamam ben o zaman sen onları yapa koy kanka, ben de tahta kasayım. Ne dedim bu işe?
Tamam öyle yap. Tamam.
Tamam öyle yapalım o zaman.
Yemeğe gidelim.
Tamam bekle dur. Şunları atayım sana da. Sana bal attım. İlk yardım bandajın var mı? Bir tane atayım.
Yok, hiç yok.
Al kanka, bir tane attım. Evet abi. Videoyu burada kapatıyoruz. Bölüm 2. Bir ara gelir ya. Söz vermeyeyim. Bir ara gelir.